Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'taki en saçma oyunları oynuyoruz. Bugün yanında da özel bir konuğum var. O da Zeynel. Zeynel ses ver.
Merhaba.
Oha, mikrofon ağzını sok oğlum. Tamam, şimdi bu oyunu hardcore bir şekilde oynayacağız. Burada kostümler var.
Ben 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 şu karakteri çok beğendim. Ben bunu almalıyım.
Of, Brookhaven kombini nasıl arkadaşlar? Şurada parkur var. Şöyle. Hadi.
Sen nereye gittin?
Düştüm. <laughs> Ne bu, nasıl oyun ya?
Oy.
Dur, mü- müzik de seçebiliyoruz.
Ben tabii pro olduğum için yapıyorum.
Bir dakika.
Aa.
Of. M- Montoya Supersonic açtım.
Abi ben, ben kendi dur dur bak, benim kendi karakterim nasıl, çok güzel değil mi? Bak köpeğim var benim.
Of, çok güzel ya köpek. Köpeğe bayıldım ya. Al Zeynel. Bu ne lan?
Oo.
otuz artı otuz beş.
Ne, ne şifresi? elli altı doksan sekiz.
Ya bir dur ya. Ya bir dur ya. Ben hesaplıyorum hesaplıyorum.
Ne sen
Dur hesaplıyorum. otuz beş otuz beş yetmiş beş.
Oha. Oha. Hayır, ilk parantezin içindeki yapılır. İlk parantezin içindeki yapılır.
Oha! Yemin et. Oha! Çö- çözüyorum.
Oha. Oha.
Çözüyorum. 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 otuz beş otuz beş.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Çözüyorum. Bir dakika.
Ah ah.
kırk. Vallahi kırk. Aa, ba- bazuka var lan.
Oh oh. Al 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 al.
Bazuka var lan.
Allah, ne oluyor?
<laughs> Hayır, na- nasıl çıkacağız lan? Ne oluyor? İkide bir Game Pass çıkıp çıkıp duruyor önüme.
Oğlum <laughs> on tane Game Pass çıktı.
Ya yeter. <laughs> Gel. <laughs> Bu ne lan? Aa, ben ne oluyor oğlum ya?
Ya abi bunun mavi hali daha güzel ya.
Aa, <laughs> evet.
Ya hadi parkuru geçmeye çalışalım biz.
Tamam, gel gel. Gel.
<laughs>
<laughs> Zeynep. <laughs> Aa,
İzle, izle, çek şimdi beni. Beni çek, beni çek.
İzliyorum. Yeter ya.
Ben zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor.
Ya y- yalan bu arada.
Abi
Bilerek yapıyorsun bana ne ya?
bile abi ben ben bir kere tavşan aldım.
Aa, şu patlatamadım.
Allah, ne oluyor?
Oğlum bu, bu, bu tavşan bok gibi <laughs> kendi kendine patlattı. <laughs> Ben Ş- Şimdi söyleyecektim ne olduğunu. Bak bu tavşan bazuka geri doğru tutuyor ya. Her vuruşta kendi patlatıyorsun böyle ya. Ben de tam onu diyecektim Zeynel. Tam da onu diyecektim.
Dur dur dur.
O headless. Headless.
Abi dur dur.
Headless.
Bir buraları kes de bir şu en başa gelip cidden parkuru geçelim.
Bokluşum pro. Tamam. Gel. Parkur prosuyuz.
Oh oh.
Gel gel. Gel gel.
Pro pro.
Aha. Ya nasıl zıplarken öldüm zıplar.
Oğlum ne oluyor?
Yemin ederim zıplarken öldüm. <laughs> Yemin ederim zıplarken öldüm.
Of.
Abi bu Ela niye oynamıyor?
Of şuna bak ya.
Sunucu açmış oynamıyor.
Abi bu, bu kim lan? Polish Girl. Polonyalı kız. Bu, bu kim lan?
Ben en sevdiğim karakteri aldım.
Ee, of. Bu da benim en sevdiğim karakter.
Oo.
Şöyle oğlum havadayken hasar yiyorum.
Oo.
Yemin ederim ki havadayken hasar yiyorum. Bu oyun bozuk. Bu oyun bozuk. Bak şöyle.
Abi bir dakika, değişmiyormuş ya.
Ah!
Ne oluyor lan?
Ah! Kaç tane şey var ya? Gel lan buraya. Aa, bo- bomba aldım. Bu bomba nereden geldi lan? Gel Zeynep.
Ben ben çok saçma, ben çok saçma ya.
<laughs> Aa, ay, na- nasıl düştüm oradan? Oğlum bomba gitti. Aa bomba var. <laughs> Bomba varmış. Zeynep şuna bir şuna bir yaklaşsana. Oha!
Oo.
Zeynep gördün mü? Uçur. on metre ötedeki şeyi uçurdu gördün mü?
Evet.
Ne oluyor? Sen havada takıl. Ha. Bak proyum. Zeynep dur dur dur. Dur. Aa! Ya
Ya ben havada ölüyorum oğlum.
harbiden havada oynuyor. Bak Zeynep izle şimdi. Zeynep izle izle. Bak. İzlesene. Bak şu Ela'yı öldürecek net. Ha, öldürmedi lan. Ben öldüreceğim.
Oğlum ne demek öldürmedin lan Ela'yı?
<laughs> Az önce on metre ötede <laughs> öldürdü. Dur bakayım bu, bu şuralarda neler var? Oo, beleşe Dominus var Zeynel.
Ya
Dominus aldım.
ben bence farklı oyuna geçelim ya.
Zeynel bu <laughs> Zeynel tamam.
<laughs>
<laughs> Zeynel. Biraz kafama oturmadı gibi Zeynel. <laughs> Kafama
Arkadaşlar orijinal mi?
orijinal ne? yetmiş beş Robux aldım. Orijinal. Ya bunlar ne Zeynel, kafama oturmuyor.
Oha.
Kafamın yarısı dışarıda.
Oğlum ben alamıyorum. Aa, aldım aldım. Gel gel.
<laughs> Gel.
Ne istiyorlar?
Bu ne oğlum ya? Aa, hadi gel şu trambolinde zıplayalım Zeynel. Ya ateş etme ya.
Hayır, nasıl atlamadın lan?
Ya ateş etme ya. Hop be- beni yuk- kaldır yukarı. Kaldır yukarı.
Abi bir tane oyun vardı böyle birbirimizi zıplaya zıplaya yukarı atıyorduk.
Ya ne yapıyorsun ya? Ben küstüm sana. Küstüm ben sana.
Oğlum ben atmadım ki roketi.
Ya hayır sen sen attın bu arada.
Oğlum elimde roket bile yoktu.
<laughs> Ben kendi kendime attım sana.
<laughs>
Ha, o nasıl oldu? Ay, fizik kurallarına aykırı. Yukarıdayken attım, yere düşerken öldüm. O nasıl oldu ya? Bu kadar yeter mi ya?
Abi ya farklı oyun, farklı oyun, farklı oyun.
Oğlum bu abi bozuk bu arada. Gerçekten bozuk. Tamam bir sonraki oyuna geçelim. Bu sefer de iki kişilik Tycoon oyunu oynayacağız. Ama bu aslında o kadar da saçma sayılmayabilir. Zeynel hadi gel biraz daha zıplayalım. Zeynel gel şuraya gidelim bence. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Şuraya alalım, şuraya alalım. Gel gel gel.
Abi bir tane Süpermen var. Şunun adı neydi?
Arkadaşlar az önce az önce çok güzel klip çıkmıştı hatta, bak bağırmaktan sesim kısıldı ama kayıt alamam.
<laughs> Gülmekten sesimiz kısıldı da. O kayıt belki gelirse koyarım araya ya. Bir geri getirmeye çalışırım da. Neyse artık.
Ben Dropper'a açtım ben.
Ee, <clears throat> ben de dropper açayım.
Ne oluyor oğlum? <clears throat> Dropper gelmiyor.
Ee,
Dropper gelmiyor.
benimkinden de gelmiyor Zeynel. Ee, ne yapacağız?
Lan ne yapacağız?
Zeynel saldırıyorlar. Zeynel kapibara bizi saldırıyor.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Ya. Brezilya şapkalı. Tipe bak.
Olsun.
Oğlum dropperlar çalışmıyor.
Biz mi basacağız? Dur bakayım.
Hayır, ikimizin. Ha hayır Zeynel, orası benim yerim. Senin yerin şurası, karıştırdık yerleri. Sen şu tarafa gideceksin.
Ee, <clears throat>
O yüzden olmuyor. <clears throat> Bak oldu. Vuruş video dop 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 yes.
Kalk.
Zeynel oha nereye gitti gördün mü? Zeynel be, benimkilere bir baksana.
Ne oldu?
İzle şimdi.
Nereye gidiyor?
Bak şu uzağa kadar gitti bak, se- sekti dışarı.
<laughs>
<laughs> Aa, bak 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 içeri gitti şimdi. Bu ne? <laughs> Aa, bak arkaya sekiyor. Zeynel kendi kazancımdan kısmış oluyorum da kusura bakma. Kusura bakma Zeynel.
Ben de onu kendi şeyime götüreceğim fabrikama.
Ee, ama onlar bir süre sonra siliniyor ya.
Hadi gel silah çalalım. Gel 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 silah çalalım gel.
Hadi gel. Aa şu, şurada bir sürü şey var. Kutu var. Oğlum tekrar iki bin on dokuzda olmak gibi ya.
Oo güzel.
Ama Robux istiyor ya.
Lan Roblox'lar.
Robux istiyor Zeynep. Robux istiyor. <laughs> Bu ne? Oynayacağımız oyun. Oğlum ne diyor?
Oha bu adamlar base lan.
Favori ekle dükkanı çıktı lan. Favori ekle dükkana çıktı.
Kanka bu, bunlardan nasıl çalacağız silah?
Ekranı çıktı pardon, dükkan diyor. Çalamayız artık. Açmadıkları sürece çalamayız. Bir dakika. Şöyle taktik yapsam. Aa dur, yapışkan tuşlar açıldı dur. Oğlum hile açsaydım şu an var ya. Ama hilenin en son sürümünü kullanmam gerekiyor. Oğlum sürekli Robux istiyor.
Hadi gel gel.
Robux mu yatırsam acaba?
Aa, gel mavilerden çalı. Bir dakika, üst üste basabiliyor muyuz?
Üst üste üst üste şey yapabiliyoruz bak. Gel gel.
Aa, basabiliyoruz birbirimize.
Şunlardan çalabiliriz. Gel gel. Evet, birbirimizin üzerine basabiliyoruz. Admin admin. Bu ne kadar?
Gel gel gel. Ya boş ver hadi gel.
B altı yüz Robux ya.
Silah çalacağız.
Alınmaz.
Gel gel gel.
Zeynep gel.
Gel. Çık kafama çık kafama.
Oğlum bu bunların şeyleri bile yok lan. Ya hayır, kafanı çıkmana <laughs> gerek yok Zeynep. Oğlum bunlar silah bile yok Zeynep. <laughs> Oğlum bunlar lazer kapıları bile yok bizimki gibi.
Ne yapıyorsun burada ya? Gel bakayım bir çıkabiliyor musun? Şurada dur bir. Şurada şöyle.
Aa dur ya- yanlışlıkla o- o- yumruk attım ka- kameraya.
Şöyle koyayım.
Ya, mikrofona yumruk attım Zeynep, kusura bakma.
<laughs> Neden yaptım öyle?
<laughs> Yanlışlıkla yaptım.
Ya hadi biz gidelim ya. Bunlar daha fakir bizden.
Ee, hayır biz daha fakiriz oğlum. Bizim de duvarları yok.
<laughs>
<laughs> Oğlum ikide bir <clears throat> Game Pass çıkıyor ya.
Ne olur olur.
Kafayı yiyeceğim.
Niye on dokuz niye on dokuz Robux bir tane silah ya?
Ben de bilmiyorum da en azından daha pahalı değil. Yoksa senin paranı çalabiliyor muyum?
Ben <clears throat> çalamıyorsun beta.
Çalamıyorum ya. O, o, o. İkinci dropper'ı koyalım. Oğlum neden keşif uygulaması çıktı lan? Uygulama sesi çıktı daha doğrusu.
Bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Ödeme onaylandı. Ödeme onaylandı.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
<laughs> Hayır. Hayır. Oğlum yine fırlıyor. Oğlum ne oluyor bunlara? La bu bu la bu bu u u u u u u yapma.
Ben senin şeyinden çıkartacağım. Ben bilerek sen bilerek sen askıdan diye çıkartacağım.
Yapma. <clears throat> Yapma. Oğlum bunda geçmek çok uzun sürer bu arada. Ben de seninkinden çıkartıyorum. Ama ben seninkinden oha bir sürü çıkartıyorum. Sen izlesene. Zeynel. <laughs> Zeynel bir izlesene.
<laughs>
<laughs> Aa, içimden geçiyor, dur. Dur biraz daha şu önden yapayım, her şey gidiyor Zeynel. Zeynel yanlışlıkla yapıyorum Zeynel.
Tamam, ben de yapıyorum.
Kusura bakma. Yanlışlıkla oldu.
Ben de yanlışlıkla yapıyorum ben.
Aa, sen de yapıyorsun, sen de yapıyorsun. E, boş ver ya. Oğlum bunda geçmek çok uzun sürer. Bir dakika, bende dört yüz kırk kalmış.
O zaman farklı oyun.
Bir dakika.
Oyuna mı geçelim?
E, oğlum benim kafam niye kral tacı geldi? Birazdan geçelim de az önce benim kafama kral tacı ışınlandı lan. Bir dakika.
Şey alalım biz ya.
Ee, tamam. Bir e, birazdan farklı oyuna geçelim ya.
Gel gel, silah açmışlardır. Gel gel çalmaya gidelim.
Bu oyunda da çok fazla bir şey yok. Ama bir sonraki oyunda bayılacaksın Zeynel. Öyle diyeyim sana.
Ne oynayacağız?
Çok güzel. Gö- görürsün. Çok güzel oyunlar oynayacağız Zeynel.
Aa, silah almışlar.
Aa, gi- gir içeri. Gir içeri.
Çal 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 çal.
Çal. Hulk geldi benim adı.
Çal. Attım.
<laughs> Tek attı.
Öldü. <laughs>
Tek attı. Oğlum bu, bu eller ne? Damarlı mamarlı bunlar ne böyle?
Dur dur, geliyorum ben.
Çaldım ben, çaldım ben. Zeynel yardım et. Zeynel yardım et.
Geliyorum geliyorum. <clears throat>
Oğlum niye kral tacı bunda? Az önce bendeydi. Hile bu. Net hile aga. Ben de öldüm Zeynel ya. Ge- gel çıkalım ya. Yoksa bu böyle olmayacak.
Gel işte.
Bu sefer de e, birimizin köpek olduğu, birimizin de sahip, onun sahibi olduğu saçma sapan bir tane oyun bulduk. Şimdi oyun oynayacağız. Bu e, ilk başta ben sahibi olacağım. Ondan sonra Zeynel olacak. Ama birbirimize tasmayla bağlı olacağız. O zaman ya yapma. Ya yapma. Tamam sen o köpek kısmına gir. Kırmızıya gir.
Bu ne oldu lan?
Ne- nereye gittin Zeynel? Hayır oraya değil. X'te bas.
Nereye?
Be- benim olduğum yere. <laughs> Yok gelsene ya gelsene. Heh, tamam.
Yürüyüş, yürüyüş, yürüyüşe bak.
Oğlum ne oldu lan?
Oo, iyi çocuk. Oğlum dokuz Robux istiyor ya seni sevebilmem için. Ne oluyor sen yürüyüşe bak. <laughs> Yürüyüşe bak sen. Ya gidemez, izin vermiyorum. İzin vermiyorum. <laughs> Öyle izin. O ne oluyor? Eee, gel buraya. Oğlum iki taraftan nasıl geçtik lan? He tamam.
Aa dur.
Bu ne oğlum?
Sahip koru beni, sahip sahip.
Eğitim amaçlı.
Sahip.
<laughs> Hayır yapma.
Ay dur.
Eğitim amaçlı oyun oynuyoruz.
Kemik kemik.
Eğitim amaçlı oyun oynuyoruz. Zeynel çek beni Zeynel, yardım et. Zeynel zıpla zıpla, bir şeyler yap.
Kalk kalk.
Zeynel zıpla. Zeynel ne oluyor?
Dur çekiyorum dur. Dur çekiyorum.
Aa gel hadi hadi hadi. Lütfen kurtar beni Zeynel. Lütfen. Aa öldük. Geldim geldim ya. Ne oluyor?
Lan ne oluyor?
<laughs> Nasıl düştün oğlum? Ya gel. Ya gelsene gelsene. Gelsene gelsene. Gelsene gelsene.
Çek. Zıpla zıpla. Lan zıpla.
<laughs> Ben de düştüm Zeynel. <laughs> Ama bilerek düştüm bak. Yeniden başlayalım diye. Zeynel o nasıl zıplama animasyonu ya? Gel gel. O nasıl zıplama animasyonu, o nasıl zıplayış? Hayretler içerisindeyim şu an. Ee, tamam.
Gel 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 gel. Sahip gel.
Köpek. Sana bir okşeş versem dokuz Robux karşılığında.
Olmaz.
Yoksa Robux mu atsam kırk dokuz Robux karşılığında? Düşünüyorum da.
Aa zıpladım.
Ah gel.
Lan.
Ya nasıl ya, düşme artık, düşme düşme. Aa.
Tamam, çeke- buradan çekersin. Buradan çekersin ya, niye atladın?
Ya onu nasıl çekebilirim oğlum? Ç- çekemem. Atlayınca en baştan başlayalım işte. En baştan değil de checkpoint'ten başlayalım gel.
Oo ben buradan gideceğim.
Ya yet düşme artık ya, yeter ya yeter. <laughs> Neyse bu sefer ben köpek olacağım. Dur. Reset at olacağım. Evet bu sefer ben köpek olacağım. Şuna girelim. Gel bakalım.
Buradaki kısımları kes bence ya. Çok boş yaptık.
Yo <laughs> niye kesim? Yok, yok kesmeyeceğim. En iyi kısımlar orasıydı. Sahip ısırırım seni. Sahip gel buraya.
Gel lan.
Ya ayağını ısıracağım gel. Gel. Ne diyorsun ya? A- atlayayım mı şimdi?
Gel gel gel.
Atlayayım mı şimdi buradan?
Dur dur yapma yapma.
Bu ne oğlum?
Var ya.
Bu animasyon ne? Zeynel. <laughs> Keşke köpek olma. Oh, <laughs> Zeynel.
Ne oldu, ne oldu Zeynep? Yatarak yürüdün az önce. Gel gel. Sahip gel, sahip gel. Sahip gel. Isırırım bak gel.
Yeter otuz bir çektim.
<laughs> Oha. Gel gel. Ben buradan geçebiliyorum. Sen zıpla.
Oo geçtim.
Sahip. Sahip. Ya sahip ne yapıyorsun ya? Sırf senin yüzünden bu arada. Sırf senin yüzünden düştüm. Ne oluyor? Niye aramadan gitti Zeynep? Ha?
Sahip dur sahip köpek ne yapıyorsun?
Oğlum sahip sensin oğlum. Bana niye sahip diyor? Neyse sen deyin artık. Bunu da bitirelim artık ya. Bizim ilerleme kat edeceği, katabileceğimiz yok. Konuşamadım. Kat edebileceğimiz yok.